Doğru söyleyeceğim mi?
Ne soracağına bağlı.
Lan oğlum kapı nerede? Lan hadi evi yaptınız. Penceresini koydunuz. Lan kapısını niye koymuyorsunuz? Allah, merdivene kadar yapmışlar. Ama kapı yok.
Pişir.
La hele yürü alana gidek ya. Kapıyı koymayı unutmuşlar. Burada var mı? La hele gel yorum gel gel kapı burada.
Araç var.
Ha, iki tane az.
Kapı burada.
On tane al.
La adam da beş kişi kalmış.
Burada araç patlamış.
Hmm.
Sen güzeldi.
Şuraya da drop
Olur. Alana girek.
Araç geçti. Ne dedin Selim?
Sen güzel.
La ev yaptınız. Kapıyı niye koymadınız? Bu punk benimle dalga mı geçiyor? Neydi ya?
Sen görürsün. Güzel mi değil.
Bu kadar da olmaz ya.
Ar arkanda bir de ağrı kesici vardı, alsana.
Ev arkanda ağrı kesici vardı. Alsana.
Kaç kişi kalmış?
La ben de minim alayım ne diyeyim ya.
Ne